Abdülkadir Bidiken ilk düdüğü çalıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Soner. Adebayor, Elia. Elia yapıyor ortasını. Napoleoni kontrol etti. Napoleoni vuruyor son anda Ömer Alıcı. Korner. İlk tehlike Medipol Başakşehir'den geldi. Jojic'ten önce araya giren Diallo oluyor. Hatayspor'da Uğur hemen atışı kullandı. Napoleoni ceza alanı içinde. Napoleoni rakibinden sıyrıldı, vuruyor kaleci, ikinci pozisyon korner. Ömer Alıcı bir kez daha karşı karşıya kalıyor Napoleoni ile. Napoleoni sağ çaprazdan yine iyi girdi. Köşe vuruşunu Medipol Başakşehir kullanacak. Jojic'in ortası, kafa son anda kaleci, ikinci pozisyon direkt out'a gidiyor. Napoleoni yine vurdu. Çerçeveye gönderemedi. İlkinde Serdar. Medipol Başakşehir gole bir kez daha yaklaştı.
Başakşehir'in belki de en önemli silahlarından biri de o. İki tane çok iyi kaleciye sahip olmak. Evet.
Volkan bu arada kritik bir hata geldi. Korkişko şut şansı yakaladı. Korkişko vuruyor Volkan. İkinci pozisyon bir kez daha Korkişko arkadaşlarına kazandırdı. Ceza alanı içinde bir şut daha oyun alanının dışına. Volkan Babacan'dan çok büyük bir hata. Hatayspor hücum hattı bu pozisyonu değerlendiremiyor. İki önemli fırsat, iki net fırsat.
İkisinden birinin mutlaka gol olması gerekirdi.
Maçın da en net fırsatlarından biriydi. Soner ceza alanı içinde. Soner yapıyor. Adebayor dokundu. Medipol Başakşehir 1-0 öne geçiyor. Dakika 32. Sadece 30 saniye önce Medipol Başakşehir kalesinde çok önemli bir tehlike. İki %100 gol fırsatını değerlendiremedi Hataysporlu oyuncular. Adebayor affetmiyor, 1-0 yaptı. 32. dakika Soner ve Adebayor golün kahramanları. Jojic orta şansı yakaladı. Şık bir çalım Jojic'ten. Yerden gönderdi Napoleoni topuk pası. Sonrasında bir plase şut, top direkte patlıyor. İkinci pozisyon. Adebayor iki rakibi karşısında müdahale savunmadan Murat'tan geldi korner. Başakşehir gole çok yaklaştı. Jojic'in pası. Sonrasında yaşananlar. Serdar'dan önce araya giren Gökhan. Gol şansı yanağlarda kalıyor. Gomis.
Arda ara pasını gönderdi. Etkili bir tehlike. Jojic karşı karşıya vuruyor. Savunmadan seken top, ikinci dokunuş dışarıya. Belki daha neti ikincisiydi. Napolyon ile önemli bir fırsatı kullanamadı Medipol Başakşehir. Caner. Destek de geldi. Caner ortası. Direkt kaleye gönderdi son anda Volkan. Korner. Jojic, Uğur yerde kaldı. Faul elini cebine getiriyor. Abdülkadir Bitigen. Bir kart çıkacak Nimaga'ya. O kartın rengi sarı. Uğur sol ayağına bir darbe aldı. Nimaga ekranlarınızda, sağlık görevlileri oyun alanına davet ediliyor. Uğur'un tedavisinin yapılması için Serdar Taşçı da karşılaşmanın hakemiyle kısa bir konuşma yapıyor. 82. dakika 1-0 önde Medipol Başakşehir, işte faulün oluşumu. Bu arada Abdülkadir Bitigen bir VAR incelemesi istedi ve kenara geliyor pozisyonu izlemek için.
Hatayı yapabilir.
Hep beraber bakacağız. Uğur Uçar'ın yerde kaldığı pozisyonu, işte bu açı ve müdahalesi.
Oo.
Bakalım bir karar değişikliği olacak mı? Sarı kart göstermişti Nimaga'ya. Şimdi Nimaga'yı yanına çağırıyor karşılaşmanın hakemi. Elini arka cebine götürdü ve kartın rengi kırmızı. Hatayspor 10 kişi, Nimaga oyun alanının dışında. Kırmızı kartı görüyor. 45. dakikada oyun alanına dahil olmuştu. Önce sarı kartı gördü Bakari Nimaga. Sonrasında VAR incelemesi, ardından kırmızı kartı çıkardı Abdülkadir Bitigen. Hatayspor 1-0 geride ve 10 kişi kalıyor. İşte pozisyon, farklı açılardan izliyoruz. Ve Abdülkadir Bitigen buraya kadar diyor. Karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor. Medipol Başakşehir Hatayspor'u 1-0 mağlup ediyor.